Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Gördüğünüz gibi şu an giriyoruz oyuna. Birazdan oynayacağız arkadaşlar. Şu giderse Minecraft. Arkadaşlar bir yandan YouTube kanalı çıkıyorum. Bir yandan da kedimle oynuyorum. Arkadaşlar işte geldik. Arkadaşlar nasıl? Şu eşyaları şuradan şöyle çıkartalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şunları alırım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar aldık. Şunu da alalım. O neredeydi ya? Hah, buradaydı arkadaşlar galiba. Evet burada. Buraya koyalım. Şimdi şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her şeyi böyle yaptık. Arkadaşlar bir şey yok. Burada konuşmayacağım. Konuşacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle bunları giyelim. İnşallah anne. Arkadaşlar bu şey bir tuvaletimi yapıp geleyim ya. Tamam mı? Bekleyin.
Geldim arkadaşlar, geldim geldim. O bir şey diyorsa birisiler, onlar o annemdir. Çünkü bağırıyordu, bana bir şey diyordu. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir şey yapalım. Ne yapacaktık ya? Unuttum. Heh. Arkadaşlar olmadı ya. Dur arkadaşlar, bir daha yapalım. Bu sefer oldu arkadaşlar. Arkadaşlar, bizi hiç kimse öldüremez. Hayatta kalma oynuyoruz. Arkadaşlar şuna bakın. Ağaç ev gibi. Bakın. Hop. <laughs> Çıktım. Hopla. Yapamadım. Bak, bak. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada konuşmayacağım. Bakın. Nasıl? Ben yaptım. <laughs> Çok iyi değil mi? Bence çok iyi. Yapmıştım arkadaşlar. Video çekmiyordum o zaman. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Görüşürüz.